Sevgili seyirciler, Haberler nokta com stüdyosundayız. Ben MelisYaşar. Bugünkü konuğum sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun olacak. Konu başlıklarımızsa emeklilikte yaşa takılma, üç bin altı yüz ek gösterge ve Temmuz ayında asgari ücret memur ve memur emeklilerine beklenen ikinci zam olacak. Ve bunların hepsini Özgür Bey ile birlikte konuşacağız. Özgür Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Melis Hanım. Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ederim. Sizce Temmuz ayında bir asgari ücrete ikinci zam olur mu? Bu konuyla ilgili öngörüleriniz nelerdir? İkinci zam yapılmalı mı diye de sormak istiyorum.
Melis Hanım, inanın şu krizin ismini bir koymamız lazım ve bu kriz e, bir ücret krizidir.
Hı hı.
Ücret krizi dediğimiz zaman ne anlama geliyor? Sabit ücretle çalışanlar şu anda ekonomik krizden, enflasyondan çok fazla derecede etkileniyor. Kimler? İşte sizler, memurlar, asgari ücretliler, emekliler, herkes bu krizden sabit bir geliri olan herkes çok fazla etkileniyor. Ücret sabit ama enflasyonla beraber, fiyat artışlarıyla beraber giderlerimiz, hem almış olduğumuz mallarda, yararlanmış olduğumuz hizmetlerde giderlerimiz her geçen gün artıyor ama ücretimiz sabit.
Hı hı.
Sadece asgari ücrete zam yapılacak mı diye biz bunu konuşursak asgari ücret dışında çalışanlara haksızlık yaparız.
Hı hı.
Bunu beraber ele almamız lazım. Bugün dört bin iki yüz elli üç lirayla çalışan asgari ücretliler var ama ülkemizde beş bin lirayla çalışan da var. beş bin beş yüz lirayla, altı bin, yedi bin lirayla da çalışan var. Herkes bu krizden etkileniyor sabit ücrette. Bu nedenle de sadece asgari ücret değil, diğer sabit ücretlerin de Temmuz ayında aylıklarının artmasından başka çıkar bir yol yok. Ya fiyat artışları duracak ya da ücretler artacak. Asgari ücrete normalde biliyorsunuz iki bin on altıya kadar yılda iki kere zam yapılıyordu. bir Ocak'ta ve bir Temmuz'da. Bundan sonraki süreçte sadece iki bin on altıdan sonra sadece Ocak ayında zam yapılmaya başlandı.
Hı hı.
Birkaç aydır dillendiriliyor ama hükümet bu konuya çok yanaşmıyordu. Hatta işçi sendikaları da yanaşmadı. yüzde elli zam yapıldı. Bir sonraki zam Ocak ayında, bir dahaki Ocak ayını bekleyin dediler iki bin yirmi üçü. Ama hiç kimsenin bunu bekleyecek bir gücü yok. Bu nedenle de ben Temmuz ayında asgari ücrette de bir iyileştirme yapılacağını düşünüyorum. Sadece asgari ücret değil, diğer sabit ücretliler de aynı şekilde bu işin içinde ele alınmalıdır. Yoksa dört bin iki yüz elli üç lira asgari ücretle çalışan kişiye zam yapıp da beş bin, altı bin, yedi bin lirayla çalışan siz durun bakalım biz sadece asgari ücrete zam yapıyoruz diyemezler. Hep beraber ele alınmalı.
Hı hı.
Tıpkı memurlara zam yapılacak. Memurlara ilk dört aylık enflasyona göre Melis Hanım yüzde otuz bir nokta yirmi bir.
Evet. Hı hı.
S S K Bağkur emeklilerine yüzde otuz bir nokta yetmiş bir oranında zam yapılacak.
Hı
Devlet ve memuru ve devlet memuru emeklilerinin zam oranları e, biraz daha az. E, ama hemen hemen yakın ama çok az oransal olarak söylüyorum. Şimdi Mayıs ayı ve Haziran ayı enflasyonu bekleniyor. Mayıs ayında beklenti iki nokta seksen altı, Haziran ayında da iki nokta yirmi beş ama büyük ihtimalle bu enerji ve petrol fiyatlarının artışı, dövize bağlı olarak artışlar nedeniyle enflasyon daha da yüksek çıkabilir. Bununla beraber de bir de refah payı da verilebilir. Zam oranı yüzde kırk, yüzde kırk iki civarında olur diye düşünüyorum. Ben bunu dört ay önce de söylüyordum zaten, yüzde kırk iki zam yapılır diye. Hatta Melis Hanım, katıldığım televizyon programlarında ya Özgür Bey, rakamı biraz, zam oranını biraz abartmıyor musunuz? Ya insanları da beklenti içine sokmayalım. Sizin söylediğiniz oranlar çok yüksek oranlar diyorlardı ama gelinen noktada bizim dediğimiz oranlarda zam yapılacak.
Hı hı.
Çünkü ben enflasyonu takip ederek bunu söylüyordum.
Hı hı.
yüzde kırklar civarında memur, memur emeklisi, S S K Bağkur emeklisi zam alacak. Bence aynı oranda asgari ücret ve diğer sabit ücretlerde zam yapılması gerekiyor. Yoksa bu ücret krizini başka şekilde atlatmamız mümkün değil. E biraz daha zam yaparsak enflasyon artar mı deyip de ücretlere zam yapmazsak, her şeyin fiyatı artmaya devam ederse e, bu sefer de çalışmanın bir anlamı kalmayacak. Çalışıyorsunuz, giderlerinizi karşılayamıyorsunuz gibi bir durum söz konusu olur. E, bu da milyonlarca kişiyi e, tabii çok etkiliyor. Mesela kiralar şu anda dört bin liraya, beş bin liraya yükseldi bir anda kiralar.
Hı hı.
Ev fiyatları işte beş yüz bin liralık daireler bir buçuk iki milyon liraya yükseldi. E zaten enflasyon almış başını gidiyor. E sanki enflasyonun sebebi ücretliler, ücretli çalışanlar gibi algılarsak ya da bu söylemde bulunursak e biz bu kişilere bu sefer haksızlık yapmış oluruz. Bu kişiler nasıl geçinecekler? Çoluğu, çocuğu, ailesi var, kendi özel giderleri var. Bu nedenle de Temmuz ayında e, memur, memur emeklisi, S S K Bağkur emeklileri dışında diğer sabit ücretle çalışanlara da muhakkak aynı enflasyon oranında zam yapılmalıdır, yapılacaktır diye de düşünüyorum.
Hı hı. Peki bahsettiğiniz oranlara göre bir zam yapılırsa eğer en düşük memur ve memur emeklisi aylığı sizce ne kadar olur?
Ya şöyle söyleyelim. Şimdi memurların aylıkları tabii değişebiliyor. S S K'ların değişiyor, Bağkur'un değişiyor. Şu anda en düşük aylık iki bin beş yüz liraya tamamlanıyor. S S K Bağkur'da, emekli sandığında yaklaşık dört bin beş yüz lira en düşük aylık var. Bunların üzerine yüzde kırk zam yapıldığı zaman iki bin beş yüz lira alan kişinin o yüzde kırkı iki bin beş yüz lira olarak almıyor. Bir kişinin emekli aylığı iki bin liraysa iki bin beş yüz liraya tamamlanmışsa normal iki bin lirası üstünden zamdan yararlanacak. Bu arada en düşük emekli aylığı iki bin beş yüz liraya tamamlanıyor Melis Hanım. Büyük ihtimalle o da en az üç bin ya da üç bin beş yüz liraya tamamlanacak. Onu da söyleyeyim. Biz sadece şunu söyleyebiliriz. Daha rahat herkes hesaplama yapabilir. Bir kişi işte üç bin lira aylık alıyorsa emekli aylığı alıyorsa bu kişinin ortalama emekli aylığı dört bin iki yüz liraya çıkacak.
Hı hı. Hı.
Bir kişi beş bin lira emekli aylığı alıyorsa bu kişinin ortalama emekli aylığı yedi bin liraya çıkacak. Bir devlet memuru beş bin lirayla çalışıyorsa bu devlet memurunun aylığı yaklaşık olarak yedi bin liraya çıkacak. Bir kişi işte on bin lira alıyorsa on dört bin liraya çıkacak. Bu oranda bir zam yapılacak.
Hı hı. Peki asgari ücretlilerle ilgili de şunu sormak istiyorum. Sizin görüşünüzü merak ediyorum. Zam e, büyük ihtimal olur e, diye yorumlar geliyor ama sizce bir zam olursa da sizce ne kadar olur? Ne kadar olmalı? Bu zam ne kadar yapılmalı?
Şimdi Melis Hanım, şimdi biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşıyoruz. Bizler bu ülkenin vatandaşıyız. Bu ülkede yaşanan ekonomik krizin üstesinden biz hep beraber geleceğiz. Yoksa bir Alman, Amerikalı o gelip bir şeyler yapacak hali yok.
Hı hı.
Biz hep beraber bu krizi yaşıyoruz. Hep beraber de üstesinden geleceğiz. Bunun için de ortak akıllar ortaya koymamız gerekiyor. Ortak fikirler ortaya koymamız gerekiyor. Bugün ülkemizde asgari ücret ya da diğer ücretleri özel sektör ödüyor. Devlet memuruna ve emeklilerine aylık veriyor. Özel sektörde de esnaf ve işverenler aylıkları ödüyor. Özel sektörde asgari ücretse bir zammı devlet belirleyebiliyor. Şu oranda işçi sendikaları, işçi işveren ve devlet belirlediği oranda zam yapılıyor. Ama asgari ücretin üstünde çalışanlara zam yapmak zorunda değil özel sektör. Böyle bir kanunumuz zaten yok. Ama bu da belirlenmeli. Herkese aynı oranda zam yapılmalı ama zammın bir miktarını işsizlik sigortası fonu, bir miktarı hazine, bir miktarını işverenler karşılamalı. Tüm maliyeti işverene yüklerseniz şayet işverenler bu sefer de yüksek maliyetler nedeniyle e, bu artışı direkt ürünlerine, fiyatlarına yansıtıyorlar. Bu sefer de bu zammın anlamı kalmıyor.
Hı hı.
Fiyatlar çok hızlı artıyor. Bu nedenle de devlet işsizlik sigortası fonundan bence, sürekli bunu söylüyorum, her yerde dillendiriyorum, ücretlere bir rakam belirlenmeli ve bu destek rakamı olmalı. Bu destek rakamı üzerinden de vergi ve sigorta primi de alınmamalı.
Hı hı.
Asgari ücret, örnek veriyorum, bin beş yüz lira mı zam yapılacak asgari ücrete? dört bin iki yüz elli üç lira dedik ki asgari ücreti biz beş bin yedi yüz elli lira yapalım. Bu bin beş yüz liranın yedi yüz elli lirasını işveren ödüyorsa yedi yüz elli liranın da bir kısmı vergilerden, hazineden üç yüz elli lirası, bir kısmı da işsizlik sigortası fonundan karşılanabilir. Böyle bir ortak akılla daha da fazla kişilerin gelirlerini arttırabiliriz. Enflasyona neden olmadan biraz daha ya da esnaf ve işverenlere de yüklenmeden. Çünkü Türkiye'de, Melis Hanım, Türkiye'de yedi yüz bin işletmede sadece bir kişi çalışıyor.
Düşünebiliyor musunuz? Mesela o kişiler patron olarak gözüküyor.
Hı hı.
yedi yüz bin kişinin çalıştığı, çalışması anlamına geliyor. Bu kişi yanında sadece bir asgari ücretle çalıştırıyorsa ve yedi yüz bin tane böyle bir işletmemiz varsa bu kişilere hadi zam yapın dediğimizde bu kişiler, bu işletmeler zam yapamazlar. Yani bu oranlarda zam yapamazlar. Biraz daha dediğim gibi destekli. Zaten işsizlik sigortası fonu dediğimizde işçinin kendi fonudur. Sizin şu anda çalışıyorsunuz. Sizin aylığınızdan belli bir miktar kesilip işsizlik sigortası fonuna koyuluyor zaten. İşte bu zor zamanlar için zaten bu işsizlik sigortası fonu kuruldu. Oradan bir miktar destek sunulabilir. Bu arada işsizlik sigortası fonunda yaklaşık yüz milyar gibi de işsizlik sigortası fonunda da para var. Bu paralarla da bir miktar şu geçiş dönemleri, yani biz bu enflasyon üstesinden geleceğiz. Belki birkaç yılımızı alacak ama bu geçiş sürecinde de insanları daha fazla yoksullaştırmadan, alım güçlerini iyice düşürmeden, esnafın alım gücü düşerse esnafın da işverenlerin de e, işine olumsuz yansır. E, sizin cebinizde para yoksa alışveriş de yapamazsınız. O kişiler de etkilenir. E, siz alışveriş yapamazsanız o kişiler etkilenirse iş yerini kapatır. Siz alışveriş yapmazsanız e, vergi de olmaz ortada. Bu sefer devletin de kasasına para girmez. Hepsi ortaktır. Ortak düşünülmesi gerekir. Bu şekilde asgari ücrete zam yapılması gerekir. Ama bunu maalesef sendikalar bu şekilde anlatmıyorlar. Sendika çıkıp diyor ki biz yüzde altmış zam istiyoruz, başka bir şey de söylemiyoruz. E, yüzde altmış zammı kim verecek? Devlet vermiyor ki. yüzde altmış zammı özel sektör veriyor. Özel sektörde tamam büyük firmalar, büyük para kazanan firmalar var ama Türkiye'de bin ve üzerinde işçi çalıştıran firma sayısı altı yüz.
Hı hı.
altı yüz tane firmada Türkiye'de ona kadar işçi çalıştıran firmalar toplam firmaların yüzde seksen yedisi. yüzde on üçünde de on ve üzerinde işçi çalışıyor. E yüzde seksen yedisi küçük ve orta ölçekli esnaf. Bakkal, manav, e işte o tarzda diyebileceğimiz çok küçük işletmeler. Yanında bir kişi, üç kişi, beş kişi ya da küçük üreticiler.
Hı hı.
Onları da zarara uğratmadan ortak akılla bu iş çözülür diye düşünüyorum. Bu da benim nacizane fikrimdir.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey varsa alabilirim Özgür Bey.
Melis Hanım, ben size çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Ben e, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Anlatacaklarımı da size fırsat verdiniz. Ben de anlattım. Size çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, Haberler nokta com stüdyosunda bugünkü konuğum sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun'du. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.